Çoğalalım, Çoğaltalım. İzmir Kadın Dayanışma Derneği. Söyleşiyi yapan Sultan Çamur Karataş. Konuk Seher Gündoğan.
Sevgili Umudun Kadınları dinleyicileri, bugün İzmir Kadın Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Seher Gündoğan'la birlikteyiz. Seher benim çok uzun yıllardır arkadaşım. Hoş geldin Seher.
Hoş bulduk Sultan.
Seher'cim, Umudun Kadınları dergisi için önce kendini tanıtmanı rica edeceğim. Ondan sonra da derneğinizi ve yaptığınız işleri tanıtırsan çok seviniriz.
Tabii ki ben e, kamudan emekliyim. Yani Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı personeliyken e, iki bin yirmide emekli oldum. Sonrasında S T K e, örgütlenmesi için de yer alma şansı buldum. Şimdi İzmir Kadın Dayanışma Derneği'nde e, arkadaşlarla birlikte aslında gönüllü çalışıyorum. Her ne kadar yönetim kurulu olsa da biz yatay örgütlenen bir derneğiz. O nedenle mevzuat gereği o organını oluşturmuş olsak da hepimizin tek bir söz hakkı var ve hepimiz eşit bir şekilde çalışmaları sürdürüyoruz. Psikoloğum, e, şiddet başvurusu alıyorum. Hafta içi her gün e, bu başvuruyu alanlardan biriyim. Birlikte çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Sen kamuda çalışırken de yine kadın çalışmaları içindeydin.
Evet, onu söylemedim. otuz yılın on altı yılı sığınma evinde geçti. İdarecilik yaptım. Meslek elemanı olarak da birçok çalışmaya katkıda bulunma fırsatım oldu. İşte yüz seksen üç diye bilinen e, telefon hattına bir müddet bakanlardan biri oldum. Sığınma evi ve ilk kabul birimi sorumluluğunu da yürüttüm. yedi yirmi dört şiddete maruz kalan kadın ve çocuklarla birlikte çalışma fırsatını da buldum bu süre içerisinde.
Şimdi yine kadın ve kadın çalışmaları.
Evet, aynen devam. Kamudan özel sivil topluma geçmiş oldum.
Evet, derneğinizde ne işler yapıyorsunuz? Öncelikle şunu anladım ki kadınların şiddet başvurularını alıyorsunuz.
Evet, derneğimizin aslında tüzüğünde yazan amacını söylemek gerekirse, kadına yönelik şiddetle ilgili bütün mücadeleci, kadına yönelik şiddet mücadelesi içinde yer alıyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin ana akımlaştırılması için çalışmalarımızı yürütüyoruz. Mekanizmalar derken aslında bunun içinde yer alan şiddet başvurusunu da alan derneklerden biriyiz. Başvuruyu aldıktan sonra biz değerlendiriyoruz ilk etapta. Daha sonra kadının ihtiyacına göre kendini ifade ettiği duruma göre biz rehberlik yönlendirmeyi yapıyoruz. Gönüllü avukat ve e, psikolog arkadaşlarımızla da hukuki ve psikolojik destek sağlıyoruz.
Bazen psikolog arkadaşların söylediği şey oluyor. Bir ayda sürebiliyor bu destek, bir yılda sürebiliyor. O kadının kendi biricikliğine ve özel ihtiyacına bağlı. Bu desteğin ne kadar süreceği. Hukuki anlamda da başvuran çok sayıda kadın oluyor bize. Çünkü gerçek bilgiye ulaşmak konusunda Türkiye'de kadınlar, biz kadınlar hakikaten çok büyük zorluklar yaşıyoruz. Özellikle adalete erişim konusunda kadınlara alan açmak, onlarla birlikte hareket etmek, bu danışmanlığı vermek bize geri dönüşlerinde söyledikleri gibi yani hayatına dokunduğumuzu söylüyorlar. O kadar ciddi bir emek var ki burada hepimizin verdiği. O anlamda bunu söyleyebilirim. Danışmanlık ve rehberlikte de hangi kuruma gitmeleri gerektiği, nereden destek alabilecekleri, hizmetlerin ne olduğu, ulaşım konusunda ilk kime başvurmaları gerektiğini de biz söylemek için aslında yerel yönetimlerle de güzel bir çalışma yürütüyoruz. İzmir'de kadın danışma merkezi olan ve sığınma evi olan belediyelerle her ay toplanıyoruz, birbirimizi tanıyoruz, e, neler yaptığımızı paylaşıyoruz. Bunun çok önemli bir kazancı var. Kadın bizi aradığında biz ilçe bazlı nereye, kime ve ne için başvurabileceğini kadınlara söyleyebilir duruma gelmiş haldeyiz İzmir'de.
O zaman size gelen kadınların ihtiyaçlarını belediye karşılayabiliyor çünkü böyle bir hizmet ağları var.
İşte mevcut hizmet ağına biz yönlendiriyoruz. Oradaki yapılan çalışmalarla da bazen böyle geri dönüşler alıyoruz, soruyoruz nasıl gitti, ne oldu. Kimi kadın sonra ulaşamıyoruz. Takip biraz bu alanda sıkıntılı. Çünkü o izin verdiği ölçüde sen kadınla çalışmayı sürdürebiliyorsun. Geri e, telefon açıp bize dönüp neler yaşandığını anlattıklarında da gerçekten çok mutlu olduğumuz durumlar da oluyor. Birlikte üzülüyoruz da. Her şey hani o dayanışmanın verdiği gücü arttırmak adına yapılan çalışmalar. Biz kimsenin adına karar vermiyoruz. Kimse adına bir takım şeyleri hayata geçirmeye çalışmıyoruz. Kadının yanında olup onunla birlikte dayanışarak bu çalışmayı sürdürmeyi çok önemsiyoruz.
Peki bu hizmetlerden eksik olduğunu hissettiğiniz hizmetler var mı?
Ya herkesin söylediği gibi şöyle bir durum var. Deprem sonrasında ve pandemi sonrasında, daha doğrusu önce pandemi sonra deprem, o kadar çok yoksulluk ve yoksunluk yaşandı ki özellikle kadınlar açısından devam ediyor. Ha, kadınlar açısından çünkü bu iki kriz döneminde de kadınlar hakikaten bir sürü hizmete ulaşamaz hale geldiler. O nedenle bebek bezi için arayan kadınlar da oldu, ev aradığını söyleyen kadınlar da oldu, iş aradığı için onda destek olabilir miyiz'i soran kadınlar da oldu. Bunlar tabii ki bizim dernek olarak karşılayamayacağımız talepler ama doğru kişi ve örgütlere yönlendirmek adına da biz çok çaba harcadık bu süreçte.
Nitelikli psikolojik desteğe çok ihtiyacı var kadınların. Yani işte belediye, yerel, yerel yönetimlerin sunduğu destekler tabii ki var ama hani bir danışma merkezini açmış olmak yetmiyor. Bunun içerisine nitelikli ve gerekli sayıda personelin de istihdamı gerekiyor. Bu anlamda biz hani fark ettiğimiz her bir şeyi iletmeye çalışıyoruz. Adalete erişim dedim. Adalete erişimde de evinden çıkamayan kadınlarla görüşüyoruz biz. Hiçbir yere ulaşamayan, gidemeyen, okuma yazması olmayan, sosyal desteği de olmayan kadınlar bazen arıyorlar. Öyle olduğunda bir telefonun ucunda tek bir kadından destek aldığını bilmek bile o kadını güçlendirmenin aslında ilk adımını oluşturuyor. Sonra gönüllü avukat arkadaşımıza yönlendiriyoruz. Oradan baronun kadın hakları merkezine yönlendiriyoruz. Ücretsiz destek alabilmesi için. Dava süreci başlıyor kimi zaman. Ücretsiz avukat atandığı noktada da kadın aslında haklarını çok net bir şekilde öğreniyor ve hayata geçirmek için de elindeki bütün imkanları kullanıyor. Sonrasında da tabii ki hayatını değiştirmeye ilişkin kararları da yine biz kendisiyle konuşuyoruz. Ne kadarını yapabilir? Mesela sığınma evine gitmek için karar vermek o kadar zor ki. Her şeyi arkanda bırakıp çocuğunu da çoğu zaman yanına alarak bilmediğin bir dünyaya gidiyorsun, adım atıyorsun. Bu da güvensizlik yaratıyor. Ön yargıları kırmaya çalışıyoruz. Çünkü toplu yaşanılan yerler herkes için zorsa şiddetten sonrası bir kadın için iki, üç, dört, beş kat daha zor. Hem kendisinin hem de çocuğunun hayatının sorumluluğunu alması gerekiyor. Orada da tabii ki bakanlık ve ilgili birimleriyle iletişime geçiyoruz. Orada da aslında iletişimimiz gayet iyi. Karşılıklı bir takım vakaları takip edebiliyoruz. Yönlendirmeler yapabiliyoruz. Baktık İzmir'de halledemiyoruz. Bu sefer diğer illerde diğer kadın örgütleriyle birlikte çalıştığımız onlarla konuşuyoruz ve diğer illere yönlendirmeler yapıyoruz. Kadın kurultayı yirmi altı yıldır devam eden bir süreç. Orada otuza yakın kadın örgütü bileşen olarak yer alıyor. Biz özellikle bu kadın örgütleriyle birlikte çok güzel bir ağa sahibiz. O da bizi güçlendiren bir başka yön. Bu ağdaki arkadaşlarımızla her an bir telefonla birbirimize kadının durumunu aktararak o ile ulaşmasını sağlayabiliyoruz. Bu da bizi güçlendiren dediğim gibi bir başka unsur. Eğitimler yapıyoruz dernek olarak ama bütün eğitimlerimizin temelinde kadın hakları, bunun bilinmesi, hayata geçirilmesi ve mücadele mekanizmalarından haberdar olmaları. KİEP gibi, kadın sağlığı gibi böyle uzun süreli eğitimler gerçekleştiriyoruz. Bunu yaparken hem örgütlü hem örgütsüz kadınlarla çalışıyoruz. İşte bu bir Kent Konseyi Kadın Meclisi'nin oluşturduğu bir grup olabiliyor. Karabağlar Belediyesi'nin oluşturduğu bir grup olabiliyor. Bir siyasi partinin katılımcısından kadınlar da gelebiliyor. Mahalleli kadınlar oluyor. Hiç daha önce evden çıkmamış ama bundan haberdar olup gelip gruba katılıp güçlenen kadın oluyor. Velhasıl herkese açık aslında bu gruplar.
Bir diğeri de toplumsal cinsiyet eşitliğini yaygınlaştırmak adına mahallelere gidiyoruz, köylere gidiyoruz ve orada seminerler veriyoruz. Tabii kadınların gelmesi için çok çaba harcıyoruz. Özellikle köylerde tarlada çalışan, işte atölyede çalışan, üretim yapan kadınların zamanını bir araya getirip toplamak gerçekten zor olabiliyor. Ama beş kişi de olsa, altı kişi de olsa biz o zamanı en etkin nasıl kullanırız'a bakıyoruz ve onlarla çalışmalarımızı sürdürüyoruz diyorum. Bitti mi?
Ee, anladığım kadarıyla hem kamuyla hem sivil toplumla hem belediyelerle çok yakın temas içinde çalışmanız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Zaten beklenen de bu. Siz biraz aracılık yapıyorsunuz gibi görünüyor. Kendi yapabildiğinizi yapıyorsunuz, yapamadığınızı diğer kurumlardan destekleşerek dayanışma içinde yapabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Sığınma evi için çok e, başvuru oluyor mu? Senin daha önce de sığınma evinde çalıştığından hareketle soruyorum bunu.
Hı hı. Başvuru oluyor. Ha, kamuyla ilişkilerimiz aslında istediğimiz ölçüde değil. Hakikaten çok daha iyi olmasını ve çok daha yoğun çalışmayı isteriz. Ama kadın hakları bazında çalıştığınızda kamu biraz böyle geride durmayı, sizinle ilişkiyi sınırlandırmayı tercih ediyor açıkçası. Maalesef orada da kişi bazlı gidiyor ilişkiler. Yani daha önce bir yakınlığınız varsa, çalışmışsanız, biliyorsanız o insanlarla iletişimde sürdürebiliyorsunuz yine yaptığınız çalışmaları. Sığınma evi başvurusu hiç azalmıyor. Her zaman var. Kadınlar, kadınlar evden ayrılmak zorunda kaldıklarında gerçekten ilk karakola gidiyorlar ya da hastaneye gidiyorlar. Ya da bize söyledikleri en çok şu oluyor: İnternetten sizi buldum, sosyal medyadan buldum. Artık kadınlar evet dijital sistemi de fazlasıyla kullanmaya başladılar. Birçok yerden bize ulaşıp gelebiliyorlar. Sığınma eviyle ilgili şöyle bir sıkıntı var İzmir'de de. Kapasite çok dar. Az sayıda sığınma evi var. İzmir genelinde yedi sığınma evi ihtiyacı karşılayamıyor. O nedenle kadınlar başka bir ile çocuklarıyla birlikte gitmek zorunda kalabiliyorlar. Bunu da çok tercih etmek istemiyorlar çünkü bütün hayatları İzmir'de. Burada yaşamışlar, burada sosyal çevreyi kurmuşlar. Karar verip başka bir ile gitmek konusunda çok ikircikli tutum sergileyebiliyorlar. Fakat çaresiz olunca size destek verecek başka bir mekanizma bulamadığınızda gitmek durumunda kalıyorsunuz kadın ve çocuk olarak. Orada da yine biz güvenilir kişilere yönlendirmeye çalışıyoruz. Mümkün mertebe, fırsat olduğu ya da imkan varsa. Çok uzun süre kalamıyorlar bildiğim kadarıyla. Kendi gözlemimi burada ifade edeyim. Çünkü toplu yaşam çok zor. Sığınma evlerinde birçok ihtiyacı olan kadınlar tek bir bina içerisinde ortak kalmak zorunda. Öyle olunca da Yapamıyorlar, çok sürdüremiyorlar. Biz o yüzden sığınma evlerinin yapısının değişmesini istiyoruz. Kadınların biricikliğin, özel ihtiyaçlarını da görebilen, daha böyle az kişinin kaldığı odaların, daha geniş mekanların olduğu sığınma evleri için hala baskı oluşturmaya çalışıyoruz birçok mecrada. Yaşanabilir sığınma evlerinin olması gerekiyor bir kere kadınların burada çok uzun süreli kalıp güçlenebilmeleri için. Ama maalesef bu nitelikte Türkiye'de kaç sığınma evi var derseniz buna çok net bir cevap veremem. Yani koşullar gerçekten çok zor. Onu söyleyebilirim. Ekonomik yoksulluk kadınları çok etkiliyor. Evden ayrılırken bir kiralı, yani bir ev tutmak, oranın kirasını ödemek, iş edinmek, çocuğun okul ihtiyaçlarını karşılamak konusunda kendisine güvenemiyor. Çünkü sistem bunu destekler nitelikte değil Türkiye'de. Dünyada ne kadar var onu da zaman zaman tartışıyoruz. O yüzden kadınlara sunulan desteklere ulaşabilmelerini sağlasak bile bunlar kısa süreli oluyor. Bir ay, iki ay, bazen hiç bulamıyoruz bu destekleri. Kadınlar da şiddet ortamından uzaklaşmak konusunda her zaman gerektiği gibi karar veremeyebiliyorlar. Çünkü sonrasını düşününce biraz daha böyle hani bekleyip görmek, belki koşullar değişir, belki şiddet biter, belki bazı şeyleri ben hani yeniden oluşturabilirim diye o ortamda kalmaya da devam edebiliyorlar genelde.
Biraz da sanki sığınma evlerinde uzun süre kalabileceğine güvenemiyor. Ondan sonraki hayatında yeterli desteği bulabileceğine güvenemiyor olabilir tabii o şiddet ortamında kalma konusunda sığınma evinde uzun süre kalamıyor demiştin.
Hı hı. Tabii tabii. Hı hı. Hı hı.
Sığınma evinden ayrıldıktan sonra tekrar aynı ev ortamına dönüşler yoğun bildiğim kadarıyla.
Hı. Evet. Evet. Çünkü sığınma evi sonrası hayatı, yaşamı destekleyecek bir sistem de çok kurulmuş değil. Yani yurt dışında örnekleri var. Bir yıl süreyle, bir buçuk yıl süreyle, çok az bir kirayla ya da bir bedelle kadınların işe gitmesi, iş edinmesi mümkün olabiliyor. Çocuklarını kreşe bırakabiliyorlar. Orada da çok cüzi bir ücret ödeyebiliyorlar. Yani destek mekanizmasını oluşturduğunuzda aslında kadınlar kendi hayatlarını korumak konusunda daha cesurca davranabiliyorlar. Biraz önünü görürsen, biraz neler yapabileceğini hissedersin, o zaman cesareti toplayabiliyorsun kadın olarak. Ama bizde bu hala çok güç, onu söyleyebilirim.
Evet, belediyedeki sığınma evlerinde de, kamudaki sığınma evlerinde de bu böyle bildiğim kadarıyla. Sonrasındaki hizmetlerde çok örgütlenmiş bir hizmet yok.
Hı hı. Belediyelerinki kamuya göre daha iyi durumda tabii ki. Oradaki, çünkü belediyenin kendi hizmetlerinden yararlanması çok daha kolay oluyor kadınların. Oradaki destekler kamuya göre daha iyi. Çok iyi örnekler görebiliyoruz. İstanbul'da bir iki belediye mesela sığınma evi sonrası ya da şiddetten sonra kadınların kalabilecekleri evler oluşturmaya başladılar.
Hatta on üç yaşından büyük oğlan çocuklarının da yanında kalabileceği, çünkü sığınma evi mevzuatı der ki on üç ya da on iki yaşından küçük oğlan çocukları anneleri aynı kurumda kalamazlar. Erkek oldukları için, yani oğlan oldukları için. Ama belediyeler artık onlara yönelik evler de oluşturmaya başladılar. Bu çok güzel bir gelişme hakikaten ama sayılarının çok artması gerekiyor.
Evet, bunun yaygınlaşması gerekiyor.
Yaygınlaşması lazım.
Çok teşekkür ederim. Çok kapsamlı bir konuşma yapmış olduk. Derneğinizi de tanımış olduk. Seher'cim, e, Umudun Kadınlarına son olarak ne söylemek istersin?
Ve sizlere sesimle ulaşabileceğim için çok mutlu oldum. Sultan'ı da görmek beni çok mutlu etti. Biz kadınların çabası, mücadelesi bitmiyor. Hepimiz aslında aynı alanda ama farklı faaliyetleri sürdürüyoruz. O nedenle dayanışmaya devam diyorum. Dayanışma yaşatır. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sevgili Umudun Kadınları dinleyicileri, Seher Gündoğan'la birlikteydik. İzmir Kadın Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu Başkanı. Bir sonraki söyleşide tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.